Vurulan vurulan vurulur. Oluyor mu buraları duman duman. Berk baba tanımadı kural mural. Arabaya bin lan sür ulan sür ulan.
Lantern T V'de herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun içeriği arkadaşlar yine TikTok'la ilgili TikTok fenomenlerinin, daha doğrusu TikTok fenomen kızlarının videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasılmış, neler yapıyorlarmış TikTok'ta, nasıl videolar çekiyormuş kızlar, hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Biz de bunları izleyelim değil mi? Nasıl yapıyorlarmış bir hareketlerini falan görelim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz önceki videomuzda TikTok nedir, e, TikTok E, fena nasıl, TikTok'ta nasıl fenomen olunur onlarla ilgili bahsetmiştik. Bu videomuzda da videolarını izleyeceğiz. O zaman e, bunun böyle videoların, bu, bu tarz videoların daha fazla gelmesini isterseniz de e, devamını getiririz arkadaşlar. O zaman şimdi daha fazla uzatmadan ben videomuzu başlatayım arkadaşlar. Bakalım neler yapıyorlarmış hep birlikte görelim değil mi? Evet, haydi o zaman başlatalım.
Başlatalım.
Diyorlar ki şu havalara bak falan, sanki ejderhası var. Ha belki var. Ha? Ha belki var. Be, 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 be.
Dali na, mag-K I K I kita kaupod ang The Mobile Sounds.
Sara Çelik ha.
The best!
Hareketlere bak, hareketlere bak.
Hareketlere bak, hareketlere bak.
Bu ne Allah'ını seversen böyle.
Allah'ını
<laughs>
Yarim Instagram'da
seversen böyle. <laughs>
Denizimsi.
gören varsa söylesin. Herhalde engellemiş. Allah rahmet eylesin. TikTok.
Gizem Henna.
Gizem Henna.
Tatlış kız. <laughs>
Tatlış kız.
Akıma bak, akıma. Defne Arzu.
Aklıma bak aklıma.
Ya.
Defne abi.
Defne ha.
Defne ha.
Ya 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 ya. Derdin ne senin belamı
Belamı istiyorum, belamı ya.
Belamı istiyorum belamı
istiyorum belamı bela
<laughs>
ya.
ya.
Tam şarkısı çıktı.
Bizde bela vardır onun adı eladır ela.
Tam şarkısı çıktı.
Aysu Şişman.
Aysu Şişman.
Bu kızdan olmaz.
Bu kızdan olmaz.
Yok olmaz yani. Vallahi arkadaşlar bak.
Yok olmaz yani. Vallahi arkadaşlar bak.
Vallahi olmaz ondan ya. Vallahi olmaz yani.
Vallahi olmaz ondan ya. Vallahi olmaz yani.
Neyse. Ceylan Hirabaş'a.
Neyse. Ceylan Hirabaş'a.
Bu ne Allah.
Bu ne Allah.
Diyorlar ki şu havalara bak falan, sanki ejderhası var.
Sıla Kumaş'a.
Ha belki var. Ha? Ha belki var.
Hareketlere bak ama bu kız iyi yapmış bak. Bu kız
Hareketlere bak ama bu kız
Be, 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 be.
iyi yapmış.
iyi yapmış bak. Bu kız iyi yapmış.
Herhalde engellemiş.
Ballı
Vallahi.
Allah rahmet eylesin. TikTok.
Karnım acıktı desen yapamaz bir menemen. Yeni bir sefalettum, o doldu fenomen.
Diyorlar ki şu havalara bak falan, sanki ejderhası var. Ha belki var.
Ablalara bak.
Ha?
Bunlar
Bunlara bak.
Ha belki var.
bak, bu da bu kız da çok iyi yapmış.
Bunlar bak, bu da bu kız da çok iyi yapmış.
Evet, çok iyi yapıyor bunlar ha. Güzel.
Evet, çok iyi yapıyor bunlar. Güzel.
Be, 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 be.
Ha bu Naz Mila'ya benziyor bak.
Tam bu Naz Mila'ya benziyor bak.
Naz Mila'nın kardeşi gibi sanki <laughs> bu kız.
Naz Mila e, kardeşi gibi sanki <laughs> bu kız.
Sinem'miş adı.
Sinem'miş adı.
Bundan olmaz.
Alsam bir dal yine
Bundan olmaz.
O Reymen Ela Z K.
dudaklarımdan. Boşver geçiyor bir ömür, gerek yok uzatmanın da.
O Reymen Ela Z K.
Buruk bir şarkısın kulaklarımda. Hayat inan bıktım geçilmiyor tuzaklarından.
Hadi hadi gel bana kalbimi çal, sana seni gönül hırsızı.
Müjde.
Bir bakış attın yüreğimi açtın tatlıca bir sızı. Sev beni sar beni al beni kaç beni çok uzaklara.
Bang bang, Ti mo gjujtë si me tang tang
Aktaş İpek.
Aktaş İpek.
tang. Hajde sille te bam
Bu ne Allah'ını seversen.
Bu ne Allah'ını seversen.
bam bam. E di që te dan dan dan. Po du me këcy me ty, cha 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 cha.
Bak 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 hareketlere bak hareket. Allah
I
Hareketlere bak
cezanı.
know you gon' swallow la la la.
Esracık.
Esra.
Sabret Leyla Leyla Leyla,
Şarkı güzel bak. Güzel şarkı seçmişler.
Şarkı güzel bak.
Selam.
Güzel şarkı seçmişler.
Leyla Leyla Leyla. Bu da geçer Leyla Leyla Leyla. Sabret Leyla Leyla Leyla, dayan be Leyla Leyla Leyla.
Tipe bak Allah'ını seversen.
Tipe bak Allah'ını seversen.
Yonca Çam.
Yonca Çam.
En berbat kız herhalde içlerinde.
En berbat kız herhalde içlerinde.
Ceza. Çekil çekil. Bir git.
Ceza çekil çekil.
Büşra ya.
Büşra ya.
Bu iyi yapmış herhalde.
Kolum çok acıyor.
Bu iyi yapmış evet.
Hadi ama kırılmadı ya.
Ne yazık ki kırılmış. Bir süre alçı takmak zorunda kalacaksın.
Harika. Gerçekten de çıt kırıldımın tekiymişsin.
Hangi çizgi filmi izledim? Harika mı?
Yorulursan yaslan bana,
Aa, bu da güzel şarkı seçmiş ya.
Güzel şarkı.
sarılıp uyuyalım gün batımında. Belki üstümüzden bir kuş geçer.
Esma Yamaç.
Hadi hadi gel bana kalbimi çal, sana seni gönül hırsızı.
Esma Yamaç.
Bir bakış attın yüreğimi açtın tatlıca bir sızı. Sev beni sar beni al beni kaç beni çok
Yok almayayım kardeşim.
Yok almıyorum kardeşim.
Yok yok.
uzaklara.
Yok yok.
Oo. Yakamı kaptırmam diyor bak.
Oo.
<laughs>
Kabı kaptırmam diyor bak. <laughs>
Cenk sözleri dinleyecek, paşa paşa dönecek ardından.
Cenk sözleri dinleyecek. Ardından.
Yakamı kaptırmam. Kuru sözü Söyleme
Sude Sağlam. Sude ha.
Ve sağlam.
gözlerime bak.
Sudeler çıktı.
Yalan söyleme gözlerime bak. Gözlerime bak.
Bak.
Gözlerime bak.
Nasıl?
Yalan söyleme gözlerime bak.
Nasıl bak.
Bu kez yalan yalan.
Bakmıyorum gözlerine kardeşim valla.
Bakmıyorum gözlerime.
Rüzgar.
Para çok, para çok, mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok.
Rüzgar.
Bütün gözler üstümüzde, çekemeyin çok çok. Yakal arabamız var, havamız
<laughs> Biz de şöhret bizde.
Şöhret bizde.
Melike.
Melike.
Hareket.
Evet.
Sıla Ezgar.
Sıla Ezgar.
Hepsi aynı hareket.
Hepsi aynı hareket.
De bu yapamamış. Yok.
De bu yapamamış. Yok.
Saçını toplamamış.
Saçını toplamamış.
Olmayacak.
Olmayacak.
Sude Özcan ha. Bak bir Sude daha çıktı.
Sude Özcan ha. Bak bir Sude daha çıktı.
Sude'lerde güzellik var. <laughs>
Sude'lerde güzellik var. <laughs>
Bu da iyi yapmış.
Bu da iyi yapmış.
Bu kim? Avila mı?
Bu kim?
Ne la o? Neyse.
Avila mı? Ne la o? Neyse.
Çingene gibi bir şey var. Tip var.
Çingene gibi bir şey var. Tip var.
<laughs> Beğenmedim bunu. Tamam geç ya.
Beğenmedim.
Geç Allah'ım sen.
Tamam geç ya. Geç Allah'ım.
Sen kimsin? Oo Ezgi Serpil fena.
Sen kimsin? Oo Ezgi Serpil fena.
Canfürü açmışım. Canfürü ile bitir diyorsun.
Ben açmışım.
Tamam.
Canfiro ile bitirdim.
Neyse. Tamamdır. Videolarımız bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere o zaman. Şimdi benden bu kadar. Ee, TikTok böyle bir şey yani işte. <laughs> Devamlı gelmesini istiyorsanız devamını da getiririz arkadaşlar. Başka videolarda, başka tarz çekilmiş TikTok videolarını da yaparız. Belki kendimiz TikTok yaparız, belli mi olur? <laughs> Neyse o zaman şimdi benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.